Bugünlerde seni heyecanlandıran bir şeyler oldu mu?
Üç şey oldu. Volkan İzmitli adında yirmi beş yaşında bir çocuğu öldürdüm. Onunla birlikte bir kişiyi daha. Bir kişiyi kör ettim, bir kişiyi sağır. Bir kişi de şansı varsa eğer bir daha asla konuşamayacak.
Mesela şu, üzerinde on dört tane kurşun deliği olan ceset.
On dört mü? Ben on sekiz diye hatırlıyorum ama.
Hata yapmanı istemiyorum. Anlıyor musun? Dayanamam buna.
Bir gün bir şölene davet edilirsin ve gittiğinde bir bakarsın ki yemek listesinde adın yazılı.
Siz çok farklı bir insansınız Musa Bey.
Senin gözlerin ne güzel Funda. Kocaman.
Hocam, neden yaptınız bu işi? Hepimizi yılanlı akvaryuma soktunuz.
Hocam birilerinin çıkıp bu adamlarla konuşması lazım.
O zaman biz de kaba kuvvet kullanırız.
Şimdi de sıra senin ailende Musa Rami. Onlar da ölecekler.
Hayır, benim aileme hiçbir şey olmayacak.
Beni kandırdın. Annem iyi olacak demiştin.
Temiz babamlar ayrı.
Yeni doğmuş bir orospu çocuğu kadar diyorum ya.
Seç birini pis moruk.
Evet. Hemen şimdi. Çocuklarıma dokunmayın, onların bu işle hiçbir alakası yok.
Seç birini. Seç! Sizce Musa Rami manyağın teki?
Benden korkmana gerek yok. Biliyorum beni biraz kaba buluyorsun ama şiddete meyyalim, vallahi dertten.